Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle direksiyon seti yapacağız. Arkadaşlar, önce benim yaptığım gibi böyle üçgen bir şey yapın. Sonra kartondan böyle dikdörtgen, her yeri kapalı bir şey yapın. Ve yaptığımız bu dikdörtgen şeyini her yerini böyle silikonluyoruz. Ondan sonra yapıştıracağız böyle arka tarafına yaptığımız şeyin. Ondan sonra sağlam olduğuna dikkat edin. Ve geldik en önemlisine arkadaşlar. Bunu da böyle telefonunuza uygun böyle bir şey yapın. Arkadaşlar, böyle sağlam olsun ama o da. Ondan sonra böyle şu yaptığımız dikdörtgen şeye bir tane demir yapıştırıyoruz ve bunu oraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dönmesine dikkat edin. Böyle dönüyorsa tamamdır. Ondan sonra bir tane tekerlek bulun. Arkasında bir tane demir olması lazım böyle. Ondan sonra şu yaptığımız kartona bir delik açıyoruz. Tekerleğimizi oraya koyuyoruz. Ondan sonra böyle ipler yapacağız ve ipleri şu yaptığımız telefon tutacağına sabitliyoruz ve hazır. Kendinize bakın.